Yeni bir haftadan herkese merhaba. Bu hafta neler yapacağız biraz onlardan bahsedeyim. Biliyorsunuz geçen hafta çok fazla ilerleyememiştim. Bu hafta o yüzden biraz yol almak istiyorum. Bu hafta neler yapacağım? En temel işim PP levhaları kaplamak tabii ki de. Fakat kaplamadan önce beni orada durduran bir izolasyon meselesi vardı. Şimdi 4 gün sonra malzeme bakmaya gidebileceğim anca. İzolasyon yapıp yapamayacağımı o zaman göreceğim. Eğer yapabileceksem PP levhalara izolasyon malzemelerini yapıştıracağım. Onun üzerine keçe kaplayıp monte edeceğim. Eğer izolasyon yapamıyorsam PP levhaların üzerine doğrudan keçeleri kaplayacağım ve kaplama işlemini yapıp bitireceğim. Fakat işte bu arada bir 4 günlük boşluğum olduğu için diğer ufak tefek işleri yapmak istiyorum. Nedir bu ufak tefek işler? Birincisi sağlı sollu o öne doğru inen üçgen taraflara birer çıta atmak istiyorum. Yani o konuda tereddütteydim. İskeleti yaparken atayım mı atmayayım mı tereddütünde çok kaldım. Ve atmaya karar verdim. Yani biraz sağlam olsun diye atmaya karar verdim. Sağlı sollu birer çıta atacağım. Sonra da zemin plakasında, yani zemin plakasını tam ölçüye göre kestim fakat çıtalar geldiği için o çıtaların olduğu yerleri kesmem lazım ki zemin plakası tam yerine otursun. Bir de bu işi yapacağım. Yani temelde 3 işim var. İkisi biraz küçük, birisi ana işim. Eğer olur da yapabilirsek, bitirebilirsek bu hafta kaplamayı gerçekten artık bitirmek, sonlandırmak istiyorum. Ama bir ton aksilik yaşıyorum gerçekten. Umarım bu hafta çok fazla aksilik yaşamam ve en azından kaplamayı bitirebilirim diye düşünüyorum. Çünkü kaplamayı bitirdikten sonra artık geride küçük işler kalmaya başlayacak. Onları da zamanla yapabilirim ve ufak ufak artık kampa gitmeye başlayabilirim. İşte denemeler yapabilirim. Neresi eksik, neresi fazla onları görebilirim. Rüzgara karşı direniyor mu? Onları görebilirim. Yani o yüzden bu hafta artık umarım bu PP levha kaplama olayını bitirebilirim ve küçük kamplar yapmaya başlayabilirim. Bakalım yaparken hep birlikte göreceğiz zaten. Evet, oldu gibi. Şimdi bir denemeye gidelim.
Evet, son halleri de böyle oldu. Şöyle. Bu birazcık şöyle önde. Bu da birazcık arkada, yani şu orta bloğun bir tık şöyle arkasında. Bu da şöyle bir tık önünde oldu. Yani tam karşı karşıya değiller. Ama sorun değil. Yani diğerini keserken küçük bir hesaplama hatası yaptım. O yüzden öyle oldu. Ben de yenisini kesmedim. Birkaç santim arada fark var. O da çok sorun değil bence. Bu şekilde olacak. Burası da şöyle L köşebent zaten kurtarıyor. Hiçbir sorun yok. Şu yukarısı da oldukça iyi. Güzel. Güzel oldu yani. Römorku dışarı çıkardığımda da bunları zaten sabitlemesini yapacağım. Şimdi hastaneden çıktım. Sonuçlarım temiz çıktı. Neyse ki ona çok sevindim. Yarın geleceğim, bir test daha yapılacak. Bir şeye daha bakılacak. Bakalım, umarım o da temiz çıkar. Şimdi ben aslında bugün sanayiye gitsem mi diye düşündüm ama sonra vazgeçtim. Yarın gitmeye karar verdim. Bugün udumun telleri kopuktu. Onları yaptıracağım. Bilgisayarımın ekranı bozuk. Onu yaptırabilecek miyim ona bir bakacağım. Yani aslında bugün böyle benim ve teçhizatlarımın tamir günü oldu. Bakalım şimdi gidelim bir bakalım udu tamir ettirebiliyor muyuz? Bilgisayarı tamir ettirebiliyor muyuz? Bakalım. Udu yaptıramıyorum çünkü çok pahalıya geliyor. Her şeyin baştan yapılması gerekiyor. Bir önceki yapan çok kötü yaptığı için her şeyin baştan yapılması gerekiyor. O da çok yüksek tutuyor. Yani ona ileride bakacağım artık. Yaptırabilir miyim, yaptıramaz mıyım? Şu aşamada zaten onu yaptıramam. O yüzden ud kaldı. Hani ben basit tellerini takayım, burgularına baktırayım, en azından onu halledeyim, çalınabilecek düzeye gelsin dedim ama o bile sadece burguya bakıp tel taktırmak bile oldukça pahalı. O yüzden şimdi yaptırmayacağım. Bir de gidelim bakalım bilgisayarı yaptırabiliyor muyuz, ona bir bakalım. Biraz da böyle manzara seyredelim. Yani sürekli sanayiye git, malzeme araştır, onu yaptır, bu bozuldu, şunu temin et. Yani hepsi bunları görmek için aslında. Ama bir türlü o gün gelmiyor. Ben de şehir merkezine inmişken biraz şu manzaranın tadını çıkarayım dedim. Etrafta pek kimse de yok. Hatta hiç kimse yok. Yani her taraf bomboş. Bir taraftan tam gezilecek zaman aslında. Yani gerçekten her yer bomboş çünkü. Bakalım bir mucize olur da bitirebilirsem dolaşmaya başlayacağım.
Bugün benim için hastane günüydü yine. Hastaneye geldim. Yapılması gereken bir test vardı, o yapıldı. Sonuç iyi gibi görünüyor ama doktorun da bakması lazım. Fakat doktor bugün yerinde yokmuş. Bugün olmayacakmış. Yarın olacakmış. Yarın da sonuca bakmayabilirmiş. Haftaya kalabilirmiş. Yani işiniz hastane olunca böyle sürekli git gel yapıyorsunuz işte. Yapacak bir şey yok. En azından sonuçlar temiz gibi görünüyor. Bu sevindirici ama tabii asıl doktorun bakması gerekiyor. Dün bilgisayarı tamire veremedim. Şimdi götürüp vereceğim. Dolayısıyla herhalde yarın da gelip almam gerekecek muhtemelen. Bugün alamam. İşte hastane, bilgisayar tamiri vesaire derken bu hafta yine ilerleyemediğim tamirat, tadilat işleriyle uğraştığım hem kendimin hem ekipmanın böyle bir hafta oluyor bu hafta. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bilgisayarı tamirciye bıraktım. Bir de benim küçük ahtapot bir tripodum vardı. O kırılmıştı. Onun yerine daha düzgün normal bir tripod aldım. Onu da haftaya sizlere gösteririm daha detaylı. Sabahın erken saatleri. Nereye gidiyorum? Bisiklet almaya gidiyorum. Zincir marketlerden birine çok uygun fiyata elektrikli bisiklet geliyor. Ben de şimdi onu almaya gidiyorum. Fakat çok sınırlı sayıda olacak. Alabilecek miyim? Onu bilemiyorum. Şimdi marketin önüne geldim, bekliyorum. Yani gerçekten hani yeni bir bilgisayar çıkar, yeni bir telefon çıkar. Böyle mağazanın önünde kuyruklar oluştururlar falan ya. Onlarla çok dalga geçerdim. Şu an ben de o durumdayım. Mağazanın açılmasını bekliyorum. Erken geldim ki biraz hani bir problem olmasın diye. Bakalım göreceğiz, alabilecek miyiz? Onu zaman gösterecek. Az önce marketten çıktım. Bisikleti aldım. Mağazaya ilk giren kişiydim ve bir problem yaşamadan bisikleti aldım. Yani şimdi şöyle bir durum var. Benim bisikletimi biliyorsunuz. Bütün parçalarının değişmesi gerekiyor. Yani gövdesi hariç, maşası hariç. Ya bütün parçalarının değişmesi gerekiyor ve bu değişen parçalar 1500-2000 lira civarında tutuyor. Yani ve bu 1500-2000 liraya da en alt kategori parçalarla ancak olabiliyor. Yani daha fazlası da değil üstelik. Şimdi bu elektrikli bisiklette 3000 lira ve işte taksitle aldım.
Bu da elektrikli bisikletlerin en alt kategorisi. Onun farkındayım. Ve bu marketler bu bisikletleri satarken şöyle olabiliyor. Yani daha düşük kaliteli parçalarla değiştirmiş olabiliyorlar parçalarını. Yani öyle üretilmiş olabiliyor. Ya da piller eski olabiliyor. Gibi çeşitli sorunlar olabilir. Yani sıkıntılı olabilir. Bunun farkındayım ama yine de hani bu fiyat skalasında böyle bir bisiklet bulmak gerçekten imkansız gibi bir şey. O yüzden riskini göze alıp, çünkü hani alıp sorunsuz kullanan insanlar da var. Alıp lanet edip satan insanlar da var. Ben biraz riski göze alıp bisikleti aldım. Çünkü benim elektrikli bisiklete gerçekten ihtiyacım var. Biliyorsunuz arkamda 60-70 kilogramlık bir yük taşıyacağım. Bunu normal bisikletle çekmesi gerçekten çok çok zor. Hele hele yokuşlarda yani gerçekten çok zor. Elektrikli bisiklet hiç değilse bir tık daha bana yardımcı olacaktır. Yani evet kaliteli bir bisiklet değil, üzerindeki parçalar kaliteli değildir falan filan. Ama yine de bir pedal desteği bana çok yardımcı olacaktır yolda. Dediğim gibi yapacağım masrafla neredeyse hani o masrafı yapmaktansa üstüne bir tık daha koyup bu bisikleti almak bana daha mantıklı geldi. Yoksa çok tereddüt ettim. Yani böyle alayım mı almayayım mı çok fazla tereddüt ettim. Ödeyebilir miyim, ödeyemez miyim diye. Arkadaşım da böyle bana destek olunca ya bir şekilde öderiz, iş falan ayarlarız, şöyle yaparız, böyle yaparız diye bana da destek olunca onun yardımıyla bir şekilde altına girdim. Artık herhalde bir şekilde de hallederiz diye düşünüyorum. Bakalım, umarım beni pişman etmeyecek bir bisiklet olur. Yaşayacağız, göreceğiz. Bilgisayarımı aldım. Doktorla da görüştüm. Sonuçlarım temiz çıktı. Ben böyle biraz şey anlatmışım. Zaten herkes biliyor gibi anlatmışım ama belki hani bu filmi ilk defa izleyenler olabilir. Geçen hafta izlememiş olanlar olabilir. Bir baş dönmesi problemi yaşıyordum. Onunla ilgili bir doktor sürecim oldu bu hafta. Biraz da yoğun bir şekilde oldu. Ama neyse ki testlerim temiz çıktı. En azından kafam biraz rahatladı. Bu hafta biraz böyle işte doktor, tamirat vesaire gibi işlerle yine çok ilerleyemedim. Aslında haftanın başlangıcında böyle bu hafta ilerlemek istiyordum. İçimde öyle bir istek vardı ama hastane işleri uzayınca maalesef öyle olamadı. Olsun, önemli değil, artık çok dert etmiyorum. Yani kendime böyle büyük büyük hedefler de koymuyorum. Ne kadar ilerleyebilirsem o kadar ilerlerim. Bu haftanın tabii güzel olayı bisikleti alabilmek oldu. Henüz gelmeyecek, yani 10-15 gün sürecek onun gelmesi. Şimdi heyecanla onu bekliyorum. Çok güzel oldu benim için yani gerçekten. O yüzden çok mutluyum.
Böyle bir haftaydı. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.